Bizim için sorsan her şey bak normal. Kuşlar cıvıldar ve paralar akar. Kanlı bir kelebek arkada çakar. Can verdi bak sanan kendini çakal. Amcas. Dünyamız karanlık, lazım bir lamba. Sarıyorum elimde olsun bir PayPal. Ticaret yasaklı tıpkı bu PayPal. Telefonda yok WhatsApp ve sinyal lazım bana ICQ ve Visa. Çözülür her şey hızla, dert etmezsin zaten bizi tanıdıysan. Cello, Şute, Uzi, El Chavo, Label, C5, Butterfly Gang. Paralar değiştirir renk her gün, biz bu yüzden diyoruz buna meslek. Riskini aldık viskimiz sek bebe, piyasa canlanır istersek. Ama diyoruz heyecanı kaçar eğer ki bunların hepsini göstersek.
Tepe, Esenler çete, gün gören kale. Yok yok, dik yürü gelme göte. Bir sürü asmın varsa mermiyi bas şarjöre. Ne yapayım, ne yapayım, herkes kafasına göre. Amcas
Ulan kro, yüksek ciro.
Vamanos.
Sen flex yapma, banker bilo.
Yattık soğukta yastık beton. Siktim manitanı attım jeton. Bir ilkim suratına çektim sifon. Değiştim görsen dersin kim o?
Amcas amcas, siyah filmdi bu pasat. Piyasayı sikiyorlar bir tam gaz bitte takla le label cambaz. Efendi de efendim bize bak sen neden birden bilendin. Pat pat patlak tutmaz frenim, olduk her şeyden bayağı bir emin. Parlak siyah şartı ben seni gidi sur tüketme bizi tez. Kaçamaz bizden güzellik karılar, veremem paramı koklatmam aradan dereden. Taşıttı sulara bak yaradan label C5 bahsedeceğim paradan. Şakadan makadan anlamaz asla gidene geriden bakamam aslan aslan.
Amcas kim bu? Kaynar su ıstakoz. Amaç ocağına hiç yanmaktan korkmayız. Amcas dede kardeşler akalite. Doldur bebe bu sefer kraliçe. King Bey, Chavo, Label, Flex, Flex, Reply. Git bak, çektim, rest, rest, infaz. Kafes, aç kes, yes, yes, am, just.
Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma, sulu kuru mixle, bu Madagaskar. Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma, sulu kuru mixle, bu Madagaskar. Kartlar burada, ATM başında Bert. Fark etmez benzo ya da Clio. Çok fazla ter döktüm, bence hak ediyorum ve billboard. Banka hesabımda istiyorum milyon. Seninki hayal bak benimki misyon. Rap ve ticaret bu salam vizyon. Nike 97'imden akar yaşıyor. İşimin patronuyum, yok menajer var iki telefonum. İstemem paket olmak gece sonu. Ortam chill fakat üstüm gene dolu. Derdim para yapmak değil olmak gangsta falan. Yorumlara gülüyorum, bunlar ne kafalar. Kafayı yükselt, yollara devam. Ben sizin gibileri denk alamam. Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma, sulu kuru mixle, bu Madagaskar. Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma, sulu kuru mixle, bu Madagaskar.
Kuşku yerinde, güvenim var rezidans meyve. O benimle, periler elimde. Come on guards günler bak böyle. Halim bak her zaman iyiydi. Madagaskar kuş yenliydi. Global orijin tas payday. Kalamara puş gibi ezildin iyice. Olur kaf bastın Adidas. Trap Passat dededen miras. Kafalar tas semtler dolu pivas. Kötü life'tan kurtul bana iyi bak. Çözümüm kolyeler ellerimde. Güzelim elmasın bedenine. Sorunu çözerim bedeline. Ise öderim eminim dön evine.
Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma, sulu kuru mixle, bu Madagaskar. Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma, sulu kuru mixle, bu Madagaskar.
Yeah, ah, yeah. Yeah. Hey, gece gündüz, yeah. Yeah. Ah. Gece gündüz para peşinde, North Face ceketimde büyük deste. Bad little bitch çok esnek, yeah, en iyisi kızlar sebze. Goofy gelemez ki şehrime, yeah. Louis V belimde, yeah, ey ey. Şerefe yaklaştık hedefe.
Gece gündüz bu şehirde, sokaklar hep tehlike. Konuşurum kendi kendime,
Yanarım ben yine derdime.
AP, Rolex, bad bitch, bol sex. Gacı havalı like hostess. Çetori habibi koskeş. Gireyim son kez, Amiri don't flex. Şaria op met je nonsense. Get boy, eskiden boş hep, şimdi sahne fiyatımız 15. VVS, pırlanta boynumda oynuyor misket. YSL çizme, masamda dostlarım var, başka kimse. Düşmanımı çiğnedim sanki ciklet. Yeah. Baby girl ride me sanki bisiklet. Yeah, Amsterdam, İstanbul, fly first class. Yeah, bir cepte hash, bir cepte cash. Hayat fast like yeah. Söylediklerin yalanlar, gerçekleri örtemez. Uşi ver, bense viral, platinum plaques like yeah. Gece gündüz para peşinde, North Face ceketimde büyük deste. Bad little bitch, çok esnek yeah. En iyisi kızlar sebze. Goofy gelemez ki şehrime yeah. Louis V belimde yeah. Ey ey, şerefe yaklaştık hedefe.
Gece gündüz bu şehirde, sokaklar hep tehlike. Konuşurum kendi kendime, yanarım ben yine derdime.
Dress code, sex love, Action zum Backstage. Gib keine Hand, keine Handshakes, weil ich jetzt so wie King James leb. So viel Drip in meiner Ice Out, bin rich. Eine Milliarde Klicks. Bruder, sag, wer bringt mir Hits? Dein Hate bringt nix, weil mir Gott gibt. Hadi gel gidelim, bedeli de neyse, senden vazgeçmem. Ey. Gülüm inan bana, ben asla pes etmem. Şişesi rock, kafa pilot. Bura karanlık like Batman. Ghetto'nun havası soğuk ve bizim bu çocukların cebi broke.
Loco, sie nennt mich Papi. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Cepler full, gece gündüz kafalar low. Gözlerim mavi. Ich lebe zu schnell, lebe zu schnell, lebe zu schnell.
FFM Rotterdam, Merum Mörder.
Gece gündüz para peşinde, North Face ceketimde büyük deste. Bad little bitch, çok esnek yeah. En iyisi kızlar sebze. Goofy gelemez ki şehrime yeah. Louis V belimde yeah. Ey ey, şerefe yaklaştık hedefe.
Gece gündüz bu şehirde, sokaklar hep tehlike. Konuşurum kendi kendime, yanarım ben yine derdime.